Neyse. Bırak da ben karar vereyim.
Şimdi işlerinde de bir şey yok.
Kerata. Zaten buna üzülüp. Ben Dr. Bengü İmadoğlu. Bir kedinin yüksekten düşmüş olduğunu söyledi kapıcı. Hızlıca aşağıya indim. Kaçıncı kattan düştüğünü bilmiyorum. Oldukça yüksekten düşmüş. Vücudunda kan vardı. İlk olarak belediye ekiplerini çağırmışlardı. Kedi ajite halde sağa sola saldırıyordu. Belli ki çok acısı vardı. Bir tane metal şey yardımıyla tutmaya çalışıyorlardı hayvanı. Oğluma söyledim hemen. Dedim ne yapabiliriz? İlk aklıma HAYTAP geldi. Daha önce Rotary Kulübü ile olan HAYTAP'ın çalışmalarında Ali Bey bahsetmişti Karakız Görüntüleme Merkezi olduğunu. Hemen aklıma ilk olarak o geldi. Çünkü daha önce köpeğim yaralandığında Osmaniye'de hiç böyle bir imkan bulamamıştık. Telefon açtığımda hemen cevap verdi sağ olsun. Çok kısa bir süre 10 dakika gibi içerisinde kediyi ulaştırdık. Gayet modern şekilde filmleri çekildi. Filminin banyosunu Ali Bey bizzat kendisi yaptı. Kırık olmadığını anladık. Çenesinde kanayan bir açıklık yarası vardı. Yarasını tıraş ettikten sonra temizleyip gayet profesyonelce steril şartlarda Ali Bey sağ olsun dikişlerini attı. Yarayı temizledikten sonra da sanırım alüminyumlu antiseptik bir solüsyonla kapattı. Yaptığımız muayeneye göre bir şey yok. Umarım iç kanamada geçirdiğini düşünmüyormuş. Kedimizin sağlığı iyi gibi görünüyor. Bize bu küçük şehirde böyle bir imkanı sunan tek yer olduğu için HAYTAP'a çok teşekkür ederiz. Küçük canların acı çekmesine mani oldukları için, hayatta kalmalarına destek oldukları için ben de bu hizmeti aldığım için çok teşekkür ediyorum.
Karakız Görüntüleme Merkezi'ndeyiz. Bir sokak canımız yüksekten düşmüş. Röntgeni çektik ve Allah'a şükürler olsun bir kırık tespit etmedik. Dudağında küçük bir yırtık vardı. 3 dikişle yırtığını da kapattık.